Evet arkadaşlar, Korkomedi'ye hoş geldiniz diyorum. Bugün oyun değil, tekrar videoya başlıyoruz. Korku videosu, hayaletler üzerine olduğu söyleniyor. Bunları da izlemedim. Çünkü hep sizinle birlikte izlemek istiyorum, ona göre tepki vermek istiyorum. Malumunuz bir şey izledikten sonra tekrardan aynı videoyu izledim mi aynı tepkiyi veremeyebilirsin. Bu çok doğal çünkü alışmış oluyorsun. O yüzden ne yapıyoruz? Baştan başlıyoruz. Yani ilk defa izliyoruz. Bakalım bu sefer neler bekliyor bizi. Doğrusunu söylemek gerekiyorsa aşağı yukarı 2,5 dakikasını sardım. Çünkü kanalın reklamı falan vardı. O da gerek yok yani. 2,5 dakikamızı boşa harcamayalım. Onun için ben de dedim ki ne yapalım? Biraz saralım, öyle başlayalım. Mantıklı mı? Mantıklı. Diğer videoları izlemediyseniz önceki videoları mutlaka izleyin, tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Abonelerinizi, sizin de aboneniz varsa onları da bekliyorum. Yani cümbür cemaat hepinizi buraya bekliyorum. Tamam mı? Şöyle yapalım. Başlamadan önce 3 önemli şeyi size bildirmem gerekiyor arkadaşlar. Birincisi, kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. İkincisi, beğenin. Mutlaka beğenin. Üçüncüsü, zili açmanızı istiyorum. Yani her yüklediğim videodan ne olursa olsun, ister oyun olsun, ister komedi üzerine olsun, ister ne olursa olsun, yani hemen bildiri alın ki deyin, o komedi video yüklemiş, hemen bakmam lazım deyin ve gelin. Anlaştık mı? Anlaştık diyor lan. O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1, 0. Şaka. Öyle bir şey yok ya. Başla gitsin. Yani baktım sanki bir adamın, o ilk geçen adamın yanında ne bir karartı vardı gibi ama çekim hatası olabilir ya da bilmiyorum bir başka ruhani bir varlık da olabilir. Take a closer look, yani yakından izleyelim diyor. O zaman bekletmeyelim abimizi. İzleyelim bakalım.
Melek olabilir mi? Ne diyorsunuz? Yani bazı insanların koruyucu meleği olur. Ya da aslında her insanın koruyucu meleği olur. Acaba onlardan birisi mi görüntüye yakalandı gölge olarak? Yoksa adamın saati sayılı, dakikası sayılı ve ölüm meleği mi geldi? Geç o da melek sonuçta bakarsan. Acaba o mu geldi? Azrail mi olabilir? Ya da ne olabilir? Yorumlara bildirin. Yazın. Ben bilmiyorum. Tek bildiğim bazen çıkmaza girdiğinde yani ölümle burun buruna olurken bile yani her ihtimalden kurtarılabilirsin. Yani hiç ummadığın bir anda birisi çıkabilir. Bunu depremde enkaz altında da çok duyduk olan olaylarda. Tüm ölen vatandaşlarımı tekrardan rahmetle anıyorum. Ve yani kimileri diyor hani ben karnım doydu, benim karnım tok, ben su içtim, yemek yedim, işte bir amca geldi, bir teyze geldi. Farklı farklı hani görüntülerle ihtiyacı olan insanlara ulaşılmış. Yani o yüzden bilmiyorum. İnanması zor bir şey değil. Yani gerçekten öyle bir şeyler var. Sonuçta Hızır da her yerde olabiliyor. O yüzden diyoruz ki Allah hepimizin yardımcısı olsun. Umarım amcanın yanındaki koruyucu melektir, ölüm meleği değildir ve amca henüz yıl 2024 ve halen yaşıyordur. O zaman kaçıncı senede çekildi, hangi senede çekildi bilmiyorum.
Gerçi direkt hemen zaten gösterdi videoda hangi tarafta ne şekilde ne geçtiğini. Bilmiyorum. Eklenmiş bir şey de olabilir ya da gerçekten görüntüye yakalanmış bir şey de olabilir. Bunu bilemiyorum. Onu sizlere bırakıyorum. Yorumunuzu da sizlerin vermenizi istiyorum. Ne olabilir? Gerçek mi değil mi? Onu tabii ki sizler bildirmeniz lazım. Yorumlarda bildirin, yazın. Gerçekten doğru mu? Değil mi? Sonradan mı eklendi size göre? Bakalım. Dediğim gibi ona siz karar vermenizi istiyorum. Ne olabilir, nedir, necidir bilmiyorum. Şimdi bir şey de söyleyemem. Sonradan eklenmiş gibi geliyor bana ama yani dediğim gibi bugünlerde her şey mümkün. Bu green screen'den her şey yapılabilir. O yüzden imkansız diye bir şey yok. Sonuçta ben kanala abone ol yazılarını falan onlar da yani green screen'den yapılmış bir şey. O yüzden ne diyelim? Devam izleyelim. Devam izleyelim. Hadi bakalım. O neydi be? Birdenbire düştü yani birdenbire. Tam olarak ben de kestiremedim ne olduğunu. O yüzden sizin gözünüz daha önemli. Yorumlarda bildirin. Fakat Diğerleri devam ettiği için, yani sürmeye devam edebildiği için orada bir ip, kablo herhangi bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Ya tekerin arasına bir şey takıldı sürerken. Bilmiyorum, bir de yakından izleyelim bakalım. He. Bak şimdi anlaşıldı. Şimdi anlaşıldı. Ben az önce o beyaz ışığı gördüm ama kameranın ışığı şeye yansıdı, yansıma yaptı zannettim ben. Tam bunların üzerine doğru gidiyor, itekliyor, yani bunları iteliyor, ondan sonra gidiyor. Tekrardan uçup gidiyor başka tarafa doğru. Diyor ki şimdi başka birisinde sıra diyor. Bilmiyorum. Tekrar izleyelim. Eğer tekrarlamazsa tekrarlıyormuş. Tekrar ve yakından çekiyormuş. Bir de bakalım yakından ne. Belki yüzü gözükür. Bak buradan. Buradan geliyor zaten. Bu tarafa böyle gidiyor. Bunu bekliyor. Bak ben zannettim buna doğru gider ama buna gitmedi. Bak oradan çıktı. Şimdi bu tarafa doğru geliyor. Gördün mü? Bak buradan direktmen adamın suratına vurdu. Şurada. Görünüyor zaten. Adamın suratına vurdu. Bak ikisi de düştükten sonra buradan uçup gidiyor. Şimdi buna şöyle söyleyeyim, bana inandırıcı geldi. Evet, inandırıcı geldi çünkü yani istiyorsa külüstür bir motorun olsun, bunu bile bile şey yapamazsın, yani yere atmazsın. Tahmin, yani benim şahsi fikrim. Ama tam motor kötü bir motora da benzemiyor en azından buradan. Yani onu atmazsın yere sırf böyle bir video çekebilmek için ve arkandan gelen insanların, karşıdan gelen insanların da hayatını riske atamazsın bunu yapmak için. Şöyle bir 15-20 saniyelik video için tahmin etmiyorum öyle bir şey olsun. Yani onu da göz önünde bulundurursak gerçeklik payı oldukça yüksek yani. Doğru olabilir. Tekrarı var mı? Bir bakalım. İyice yaklaştırıyormuş.
Yalnız ikisine de vurdu. Bak en yakından gösterdiğinde tam belli oldu. Önce öndekine sonra arkadakine vuruyor. Gördünüz mü? Resmen önce öndekine sonra arkadakine. Büyük bir ihtimal tekrarlıyordur. Bir bakalım. Çünkü böyle gidiyor. Şöyle öne vuruyor, ondan sonra arkaya vuruyor. Böyle öne, arkaya. Bir ters, bir düz. İki ters, bir düz. Bak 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 şimdi iyice dikkat et. Yani resmen hatta iki şimdi birazcık daha yavaşlatılmış şekilde görünce de şöyle öndekine vuruyor, arkadakine vuruyor, bir daha çekiyormuş gibi böyle. Çok tuhaf. Demek ki zamanında ona bir şey yaptılar. O da öc almak için geldi. Ya da gıcıklığına yaptı bir tane hayalet. Bilmiyorum yani ne olabilir. Bunu siz yine tekrar yorumlarda bildirmenizi istiyorum. Bildirin bildirin. Bakalım bir numarada ne varmış. Hı? Şimdi kimse görmüyor mu bunu? Ne duruyor? O ne? Karartı bir şey yukarı doğru gitti. Yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum ama bir bakalım belki tekrarı vardır.
Bunlar Budist mi oluyordu? Ne oluyor? Bir şey diyorlardı bunlar ama. Bak tam burada dediğim yer işte. Aynen tam bu kısımda böyle siyah bir şey yukarı doğru filan uçtu gitti. Acaba adamın içine kötü böyle bir varlık mı girdi, bir cin mi kaçtı içine ve yolun ortasına götürdü. Dedi ben bunu yolun ortasına getirdim. Şimdi ben gidiyorum. Ondan sonra bunda canı trafikte alınsın. Acaba öyle mi düşündü bu? Ne yaptı bilmiyorum ki. İyi niyetli olmadığı o zaman kesin yani. Bir insanı öldürmeye çalışıyor ki bu da herhalde 150-200 yaşında bir dedeye benziyor. Yürüyüşüne ve kambur oluşuna bakılırsa bilmiyorum yani Budist'e benziyor ya da genellikle tapınakta hep öyle giyiyorlar gerçi. Yani rahip diyorlar galiba. Bu Hindistan olduğu besbelli zaten. Ama bilmiyorum, bir bakalım. Ya bak bak. Tahmin ettiğim gibi gördünüz mü? Göz var, göz. Siyah bir şey. Ben adama odaklanmıştım aslında. Baktım orada siyah bir şeyler böyle kıvırmaya başlıyor dedim. Bunlar bir şey var dedim. Sanki araba kendiliğinden gidiyor bu arada. Baksana içinde kimse görünmüyor bile. Adamın ruhu uçtu. Evet arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz bir insanın bedeninden nasıl ruhu çekilip gidiyormuş gibi demiş. A, P, K. Tırda yazıyordu. Bir daha bakalım. Şimdi oluyor. Ama birazcık tuhaf değil mi? Kamera ne tarafa doğru giderse o şey de bu artık neyse siyah leke diyelim ya da ruh ya da artık neyse o da onunla o kamerayla birlikte böyle kımıldıyor. Bak geriden bir alayım. İyice takip edin. Kamerayla birlikte sağa sola doğru gidiyor. Bak. Fark ettin mi? Şimdilik ama.
Kamerayla birlikte. Kamerayla birlikte. Kamerayla birlikte hareket ediyor. İnanabilecektim ama bence ve bana göre bu bir kurgu. Sonradan yapılmış bir şey, bir efekt bu eklenmiş. Çünkü yukarı gidişi tam net belli değil. Bilmiyorum, tekrardan izlemenin de bir anlamı yok. Eğer izlemek istiyorsanız geriye sarıp oradan hemen bakabilirsiniz. Büyük bir ihtimal bana göre en azından bu bir efekt, sonradan eklenmiş bir şey. Çünkü kameranın kendisiyle birlikte hareket ediyor. Kamera sabit durmuş olsaydı, tamam mı? Böyle, çünkü o şey görünene kadar zaten sabit bir şekilde duruyordu kamera. Anlatabiliyor muyum? O zaman niye kımıldamıyordu sağa sola sağa sola? Sağa doğru çekip sola doğru çekip normal çekimdi. Ama o siyah şey çıktığında o zaman hemen şey olmaya başladı. Kıvırmaya başladı. O hareket etti. Kamera hareket etti. Beraber hareket ettiler ve sağ sol aynı şekilde hareket edince ne yazık ki bana inandırıcı gelmedi. Olsun diyelim, ne yapalım? Buraya kadarmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Zaten şu an ekranda burada şu kısımda yok, şurada, ha şurada görüyorsunuz. Orada şey çıkıyor. Abone olma, beğeni, zil filan, onları iyice bir bakın, bir odaklanın. Bakın o sese bir bakın, böyle ding diye bir güzel ses geliyor. İşte o ses zilin sesi. O zili açın ve ben her video yüklediğimde mutlaka o zaman size bildiri gelecektir. Siz de kaçırmadan videoları hemen izleyebileceksiniz. Bu kadar basit. Ücretsiz bir şekilde. Para da talep etmiyorum şimdilik. Belki ileride milyoner olursam belki bir para falan isteyebilirim size. Az param olmasın, daha çok param olsun diye. Malum artık hep öyle değil mi zaten? Çok parası olanlar daha çok para istiyor. Az olanlar azına kanaat ediyor. Diyor ki ben buna razıyım. Ama çok olan daha çok istiyor. O yüzden. Ben bilmiyorum şimdi çokluk nasıl bir şey. O yüzden bu kanalı her tarafta paylaşın. Videoları başından sonuna kadar izleyin. Beğenin, yorum tutun. Böyle yağmur şekilde yağın bu kanala. İleride zengin olursam o zaman en azından yeni bir video çekerim. Anlatırım size. Zengin olunca böyle böyle oluyormuş diye. Ha. Kanal şu an zaten reklama açık değil. Yani YouTube partneri değilim şu an. İleride belki inşallah olursa, çünkü çok az bir abonemiz ve takipçilerimiz var. Ve izlenimimiz henüz o kadar çok değil. Malum 4000 saat istiyor YouTube. YouTube seni gidi YouTube.
4000 saat de ne ya? Ayıp. Yani şunu bir 1500'e anlaşsak iyi de 4000 saat ayıp ya. Bir ömür demek neredeyse diyeceğim de. Kimi insanlar için o kadar zaten yaşam. Kimisi de daha çok. Neyse, lafı fazla uzatmayalım dediğim gibi arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz ve bundan sonra da izleyecek olacaksanız eğer şöyle söyleyelim. Videoyu izleyin ve sonradan hep beraber patladı gitti diyelim. Tamam mıdır? Okey diyoruz o zaman, hepinize teşekkür ediyorum. Beğenin, yorum yazın, abone olun. Ondan sonra bakarız devamına. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bitti mi dayı? Bitti yeğen.